Ki kendisi su elementinden güç almakta. Belki de diğer güçleri de buna eşdeğer olacaktır ve belki de kendisi toprak elementinden güç alabilir, ateş elementinden güç alabilir ve böylece Akıncı'ya karşı bu şekilde bir mücadele sergileyebilir. Bunu izlemek çok keyifli olacaktır, bu yüzden heyecanlıyım.
Görmüş olduğumuz karakter elini bir suya batırıyor ve o suyun yapısına bürünüyor. Belki de karakterimize gücünü veren bu sıvıdır, bu sudur. Ya da belki de dokunduğu her maddenin yapısına bürünebilen bir karakterdir. Ben olsam da ek olarak böyle bir karaktere görünmezlik gibi bir güç vermek isterdim. Ama bu görünmezlik gücü bu suya dokunduğu ve bu suyun yapısına büründükten sonra ona geçecektir. Bence böyle bir güç güzel olabilir.
Sahnede gri bir suyun karakterimizi ele geçirdiğini görüyoruz ve sonrasında karakterimiz çeşmeyi kırıyor. Bence kas gücü normal bir insanın kas gücünden daha yüksek olabilir ve görünümü tamamen değişebilir.
Sezon sonunda gelen bu yeni karakterimizin maddeleri absorbe edebilme gibi bir özelliğinin olduğunu görüyoruz. Bence oldukça da işe yarar bir özellik. Hikayede tam olarak karakteri nereye yerleştirirler bilmiyorum ama umarım ki bu süper gücü böyle birkaç maddeyle sınırlı kalmaz da kendisini birden fazla aksiyon sahnesinde birden fazla formla görebiliriz.